Carthago Karavan firmasının Mercedes üzerine entegre bir şekilde ürettiği 51 QB modelinin önündeyiz arkadaşlar. Burada da bazı yenilikler var. O yüzden bayağı ön planda tutuyorlar bu karavanı. Hızlıca içine doğru geçelim. Gördüğünüz gibi çok şık bir giriş karşılıyor bizi. Buradan içeriye bagaj alanına erişmek mümkün. Arkadaşlar koltuklar bu şekilde yatırıldığı zaman buradaki yatak aşağı iniyor ve burada iki kişi çok rahat yatabiliyor. Dikkat ettiyseniz tekneye benzetmişler tasarımı. Şu şekilde gayet şık bir mutfak. Devamında king size ada yatak. Burada duş. Bağımsız. Burada ise bağımsız tuvaleti görüyorsunuz.